Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Usta. Bu videomuzda beton pompası kurulumu ve e, sahaya beton atılışını izleyeceğiz birlikte. Biliyorsunuz beton pompası önce düz bir alana, uygun bir alana geniş durar. Ayakları var. Ayaklarını açar. Ayaklarını açtıktan sonra terazili bir şekilde altına takozlarını, lastikler koyarak dengeli bir şekilde İngilizce bilmesek de e, ezber öğrendiğimiz bazı kelimelerle bir e, merhaba arkadaşlar demeyi, en azından bir merhaba demeyi e, uygun buluyoruz. Bunu biraz bazılarımız yadırgayabiliyor. E, e, idare edin, anlayışla karşılayın. E, biliyorsunuz sadece Türkçe bilenler izlemiyor, yabancılar da izleyebiliyor. En azından bir merhaba demek e, iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden diyorum ki hi guys, welcome to my channel, Master Kerem.
Pompa çalışması videomuz burada bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.